Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Salatu vesselamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Kitabımızın 5583. rivayetine geldik. Aleykum haccu nisaikum ve fekku anikum. Bunu daha önce okumuştuk. Kadınlarınızı hacca götürün, esirlerinizi de esirlikten kurtarın buyuruyor Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem. Yani kişi elinden geldiği kadarıyla kendisi hacca gitmeli, eşini hacca götürmeli. Bu çünkü önemli bir ibadet. Olabilir ki sağlığınız bozulabilir, maddi imkanlarınız gidebilir. Ondan dolayı <clears throat> erken vakitte ne yapmak lazım? Bu ibadetli yerine getirmek lazım. Biz çok gördük. Haca ya da umreye yaşlı gelen insanlar bu sefer diyorlar ki keşke ben gençliğimde gelseydim. Çünkü niye? Hacda, umrede genç işi. İbadet gençlikte daha fazla. Yani yaşlanınca hastalıkları beliriyor. Bunlardan dolayı kişi ibadet yapmak istiyor ama bu sefer sağlığı el vermiyor. Onun için gençlikte gitmek lazım. Yani ev için para biriktiriyorsun, araba almak için para biriktiriyorsun. Hacca gitmek için de para biriktir, borç al ama bu ibadeti yerine getir. Zaten hac ömürde bir defa, onu ne yapalım? Onu yerine getirmeye gayret edelim. Aleykum hedyen kasidan fe innehu men yuşadde hâzâ'd-din yaglibuhu. Size orta yolu tavsiye ederim. Bu dinle yarışmaya kalkışana din galip gelir. Adam nerede bir zor bir şey hüküm varsa onu alıyor. Ondan sonra bu sefer mağlup oluyor. Yapamıyor. Onun için <clears throat> din bize kolaylığı emrediyor. Allahu Teala yuridullahu bikumul yusra ve la yuridu bikumul usr. Allah sizin için kolaylığı ister, zorluğu istemez. Onun için kolay olanı yapmak lazım. Çünkü Allahu Teala da bizden kolay olanı istiyor. Ruhsatları mesela Allahu Teala ruhsatların kullanılmasından hoşnut olur. Başka bir rivayette. Onun için eğer bir dinde bir kolaylık varsa o kolaylığı almak lazım. Aleykum minel a'mali bima tutiquna fe innallaha la yemellu hatta temellu. Gücünüzün yettiği amelleri yapın. Siz bıkıp usanmadıkça Allahu Teala bıkıp usanmaz. Sevap vermekten usanmaz Allahu Teala. Ne kadar gücün yetiyor o kadar yap. Sahabe demiş ki ben her gün oruç tutacağım. Her gece namaz kılacağım.
Bunu Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'a babası gelip şikayet ediyor. Ya Resulallah diyor, benim oğlum evlenmiş, hem karısına bakmıyor, hem yani bakmıyor dediğimiz karısının haklarını yerine getirmiyor. Kendi bedenine haksızlık ediyor. Çünkü senin üzerinde bedenin hakkı var, eşinin hakkı var, misafirinin hakkı var, komşunun hakkı var. Sen bütün hak sahiplerine hakkını vermek zorundasın. Her gün oruçluyum ben. Misafirin geldi ne olacak? İkram etmeyecek misin? Sen o yiyecek, sen bakacak mısın? Misafirin de senin üzerinde hakkı var. Şimdi eşinin de senin üzerinde hakkı var. O da seninle beraber yemek yemek istiyor. Seninle beraber oturmak istiyor. Seninle beraber eğlenmek istiyor. Yok, ben kendimi Allah'a vermişim. Niye evlendin o zaman? İslam'da ruhbanlık yok. İslam'da evlenmemek, işte her şeyi borçlamak diye bir şey yok. İslamiyet'te ölçülü olacaksın. Hazreti Hanzala radıyallahu anhu, bu katip dediğimiz vahiy katiplerinden olan Hanzala gelip diyor ki Hanzala münafık oldu. Hazreti Ebubekir diyor nasıl oldu ya, senin gibi bir adam nasıl münafık olur? Diyor ya ben hele bir anlat bakalım Hazreti Ebubekir diyor. Anlatınca diyor ki ya diyor biz peygamberin yanındayken sanki böyle cennetteymişiz gibi. Cenneti yani cennette girmişiz gibi oluyoruz. Ama diyor aileye gelince, evlerimize, çoluk çocukla oynayınca diyor, eğlenince bu sefer o halimiz gidiyor bizden. Ya diyor bu hal bende de var diyor Hazreti Ebubekir. Gel peygambere gidelim. Peygamber Efendimiz Aleyhisselam'a gelip durumu anlatınca Aleyhisselam buyuruyor ki eğer sizler benim yanımdaki gibi haliniz devam etse melekler sokakta sizinle musafalaşır, kucaklaşırlar. Ey Hanzala, bir saat dünyaya, bir saat ahirete. Yani dünyaya da vakti ayıracaksın, ahiretine de vakti ayıracaksın. Diğer rivayetimiz Aleykum bi la ilahe illallah vel istiğfar fe eksiru minha fe inne iblise kâle ehlektun nas bizzunub ve ehlekuni bi la ilahe illallah vel istiğfar. Felemma ra'aytu zâlike ehlektuhum bil ahva ve hum yahsebûne ennehum muhtedûn. La ilahe illallah diyerek günahlardan mağfiret dilemeyi çokça yapın. Yani estağfirullah'a çok, bir de la ilahe illallah'a çokça çekin.
İki kelimeyi çok yapacağız. İblis diyor ki insanlar günah yüzünden helak olurlar. Yani ben insanları günahla helak ettim. Onları perişan ettim. Onlar da beni diyor bu ikisinle La ilahe illallah ve estağfirullah kelimeleriyle helak ettiler. Ben onları günahlara sokuyorum. Onlar da la ilahe illallah diyorlar, estağfirullah diyorlar ve bu işten kurtuluyorlar. Bu sebeple ben helak oluyorum. Ben perişan oluyorum. Bunu görünce diyor, bu ikisini gördüğümde kendilerini heva ve heveslerle helak etmeye çalışırım. Onlar ise doğru yolda olduklarını sanırlar der. Yani bu sefer şeytan aleyhillâne onu başka şeylerle. Bakın, insanın en fazla aldandığı yönlerden bir tanesi şeytanın ibadet olmayan şeyleri ibadet gibi bize öğretmesidir, süslemesidir. İbadet olmayan bir şeyi, yani Allah'ın emretmediği, peygamberin yapmadığı işleri yaptırmak suretiyle biz ne zannederiz o zaman? Mesela şunu düşünün, İçki içen bir adam günah işlediğini bilir. Ama bid'at işleyen adam ibadet yaptığını zanneder. Peygamber aleyhissalatü vesselamın, sahabenin ve mezhep imamlarımızın üzerinde olmadığı hususlarda birisi yeni bir şey getiriyorsa o şey bid'attır ve o bid'at üzerinde devam eden adam kendini ibadet ediyor zanneder. Doğru yol üzerinde olduğunu zanneder. İşte o zaman asıl sıkıntı o zaman başlar. Çünkü şeytan aleyhillâne o insanı yoldan çıkarmıştır. O aslında hevasına uymuştur ve bu insan kendini doğru yolda zanneder. Onun için hadis-i şerifi iyi anlayalım. İnsanları günah yüzünden helak ettim diyor şeytan. Beni de onlar la ilahe illallah ve istiğfar ile helak eder. Bu ikisini yaptıklarını gördüğümde, ben bunu gördüm. Kendilerini heva ve heveslerle helak etmeye çalışırım. Onlar ise doğru yolda olduklarını sanırlar der. Mesela her gün oruç tutmak ibadet midir? Her gece, gece boyu hiç uyumadan ibadet etmek ibadet midir? Bu bir defa sünnete aykırı. Bir kimse her gün oruç tutarsa oruçlu sayılır mı? Peygamber Efendimiz bütün yıl oruçlu geçiren oruçlu sayılmaz diyor aleyhissalatü vesselam. O zaman orta yolu tutacaksın. Her aydan 3 gün oruç tut. Ya da pazartesi, perşembe günleri oruç tut. Bu şekilde pazartesi, perşembe oruç tutan bir kimse her aydan 8 gün tutmuş olur. Efendimiz Aleyhisselam'ın kendi tavsiye ettiği oruç. Hazreti İbrahim Aleyhisselam orucu 3 gündür. Her aydan 3 gün.
Ya bunu pazartesi, perşembe, pazartesi olabilir, pazartesi, pazartesi olabilir. Ya da hicri ayların, mesela şimdi Recep ayındayız. Recep ayının 13, 14, 15'i diyelim. Şaban ayının 13, 14, 15'i diyelim. Bu şekilde. Ya da bir önceki ay Cemadi'l Ahir ayıydı. Onun mesela 13, 14, 15'i ve bu şekilde. Yani Ramazan zaten oruç. Ramazan'dan sonraki ay tamam. Yani bu şekilde ne yapacağız? Biz bir ölçü koyacağız. O ölçüyü de şeriat bize koymuş olacak. Gece ibadetini Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam bütün geceyi ibadetle geçirmiyordu. Aleyhisselatü Vesselam biraz uyur, sonra uyanır, ibadet eder. İmsak vaktinden önce Aleyhisselatü Vesselam eğer eşi hanımı uyanıksa onunla sohbet ederdi. Eğer uyanık değilse Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam biraz uzanır, sağ yan üzerine uzanır. İmsak vaktinden sonra sadece neyi kılardı? Sabah namazının sünnetini kılardı Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem. Hatta Hazreti Ayşe annemiz radıyallahu anha diyor ki ben vitir namazını geciktirince aleyhissalatü vesselam geceleyin namazı kıldıktan sonra beni uyarır ve gece namazından sonra yani vitir namazını kılmayı Efendimiz aleyhissalatü vesselam bana telkin ederdi. Çünkü aleyhissalatü vesselam en son namazınız ne olsun? Vitir olsun diyor aleyhissalatü vesselam. Onun için sahabe-i kiramdan uyanacak bilecek olanlara Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam tavsiyesi neydi? Vitri geciktirmeleriydi. Eğer kişi uyanabilecekse vitri geciktirmesi. Eğer uyanamayacaksa o zaman ne yapmasıdır? Bu kimsenin vitri uyumadan önce kılması. Biz de genelde adet olarak camide bütün namazlarımızı ne yapıyoruz? Eda ediyoruz. Vitir de dahil. Ama efdal olan aslında nedir? Vitir namazını geciktirmek, uyumadan önce kılmak. Ama adam unutuyorsa, araya bir şeyler karışıyorsa, nefsine ağır gelecekse yine ne yapması? Erken vaktinde kılması. Ama yine de dediğimiz gibi Ebu Hureyre radıyallahu anhu ilimle iştigal ettiğinden dolayı kendisinin uyumadan önce vitir namazını kıldığını tavsiye, Efendimiz Aleyhisselam kendisine tavsiye ettiğini söylüyor. Aleyhisselatü Vesselam'ın üç şeyi tavsiye ettiğini, üçünden bir tanesi de vitir namazını uyumadan önce kıldığını tavsiye etmesidir. Kitabımızın 5587. rivayetine geldik. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam şöyle buyuruyor. Aleykunne bit-tesbih ve tehlil ve takdis ve akidne bil enamili fe innehunne mes'ulatun mustantakatun ve la tagfulna fetenseyne rahme. Ey kadınlar topluluğu, Subhanallah, la ilahe illallah demeyi ve Allah'ı tazim etmeyi ihmal etmeyin. Bu tesbihleri de parmak boğumlarınızla sayarak yapın. Onlar kıyamet günü şahit olarak dinlenip konuşturulurlar. Gafil olup da rahmeti kaçırmayın. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam kendisi parmaklarıyla tesbih çekerdi. Bu şu anlama gelmiyor. Yani boncukla, taşla tesbih çekmenin dinen bir sakıncası var anlamına gelmiyor. Çünkü sahabe-i kiramdan tesbihler, yani eğer sayı çok olursa bunu sayamamadan dolayı sahabe-i kiramdan bazıları ne yapmışlardır? Bunu taş ile tesbih çekmişlerdir. Ya iplikle, mesela ipliklerin düğümleriyle tesbih çekmişler. Ebu Hureyre radıyallahu anh'un mesela 2000 düğümlük bir tesbihi varmış. Oğlu diyor ki babam bunu çekmeden uyumazdı. Ve yine sahabe-i kiramdan birisinin taşları vardı. O taşları mesela bir keseye koymuş. O keseyi yere, sayılı çünkü onlar, onları yere koyuyor. Tek tek torbaya çekmek, mesela Subhanallah diyelim. Subhanallah, Subhanallah şeklinde torbaya, keseye dolduruyordu. Ama Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın bütün tesbihlerini parmaklarıyla çektiğini yine hadislerden öğreniyoruz. Bu hadis ve diğer başka hadis-i şeriflerden öğreniyoruz. Mesela bu hadisimizi İbn Ebi Şeybe Musannef'inde, Ahmet bin Hanbel Müsned'inde, İshak bin Rahuye de yine Müsned'inde rivayet ediyor. Aynı zamanda Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam parmak boğumlarıyla çektiğiyle alakalı Tirmizi'den gelen bir rivayet var Aleyhisselatü Vesselam'ın. Diğer demek ki sahabe-i kiramın bu uygulamasını Efendimiz Aleyhisselam yadırgamamış. Demek ki şunu öğreniyoruz. Eğer tesbihi, sayıyı zihnimizde tutabiliyorsak, karıştırmayacaksak efdal olanı parmak ile çekmektir. Ama karıştırma ihtimali varsa o zaman kişi ne yapabilir? Diğer tesbihlerle, boncukladır, işte düğümdür, tesbih yani iplik düğümü bu gibi şeylerle ne yapabilir? Bunu yapabilir. Bunda da bir sakınca yok. Çünkü sahabe-i kiram bunu yapmışlar. Ama Efendimiz Aleyhisselam bir şeye vurgu yapıyor. Bu parmakların ileride kıyamet gününde sorumlu tutulacağını, ama kişi bunlarla tesbih çektiğinde bunların ona hayrına, iyiliğine şahit olacağını Efendimiz Aleyhisselam bize öğretmiş oluyor. Demek ki bu parmakları da tesbihte kullanalım, ihmal etmeyelim. Hep şeye yüklenmeyelim, diğer şeylere yani tesbihlere yüklenmeyelim. Parmaklarımızla da çekmeye gayret edelim. Aleyhim ma hummilu ve aleykum ma humiltum. İdareciler kendi görevlerinden, siz de kendi görevinizden sorumlusunuz. Yani sizler idarecilere Onlar Allah'ın emirlerine ve yasaklarına uydukları sürece sizler onlara karşı sorumlusunuz. Onlar da siz onlara itaat ettiniz. Onlar da Allah'ın emir ve yasaklarını yerine getirmekle yükümlüdürler. Sizler mesela onlara itaat ettiniz ama onlar kusurlar yaptılar, zulmettiler, haksızlıklar yaptılar. Onlar Allah'a karşı hesaplarını verecekler. Efendimiz Aleyhisselam hadisinden bunu anlıyoruz. Rabbim bizleri Peygamberimiz Aleyhisselam'ın, sahabe-i kiramın, tabi'in, etbu tabi'in ve kıyamete kadar onlara güzellikle uyanların yolundan ayırmasın. Amin. Ve sallallahu ala seyyidina Muhammed ve ala alihi ve sahbihi ve sellim. Subhane rabbike rabbil izzeti amma yasifun ve selamun alel murselin. Velhamdülillahi rabbil alemin.